Üç Kuruş efsane bir şekilde devam ediyor. Leyla ve Bahar'ın portakal yeme sahnesindeki büyük detay ne? Neriman'la Baybars'ın oğlu kim belli oldu. Azade ile tanıdığımız Azade karakteriyle ilgili önemli detaylar. Son sahnede Efe ve Kartal'ı kaçıran isim kim? Aras Bulut ile ilgili önemli gelişme. Hepsinden uzatmadan kısaca anlatalım dostlarım. Bu arada eğer siz de 3 kuruşu izliyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı göstermiş oluruz. Başlayalım. Evet, Neriman Hala'yı bu bölümde daha da fazla tanıdık. Geçmişinde Baybars'la aşk yaşadığı ve üstüne bir de çocukları olduğunun, Baybars'ın ise çocuğunu alıp Neriman'a göstermediğini gördük. Büyük bir detayı hemen verelim dostlarım. Baybars'ın hassas noktası Neriman olacak. Yani diğer insanlar ona karşı tek bir laf etse anında ölecekken Neriman Baybars'a bağırsa da, racon da kesse ona bir şey yapmıyor. Bunun sebebi ise geçmişte birbirlerini gerçekten çok sevmeleri ve ortada bir çocuklarının olması olacak. Peki Neriman ve Baybars'ın çocuğu kim? Dostlarım, elimizde 3 kişi var. Birincisi Korkmaz, ikincisi bu bölümde tavırlarıyla ön planda olan Konyalı, üçüncüsü ise yeni bir karakter, yani ünlü bir oyuncu olacak. 3 isimden hangisi olduğunun bilgisini alınca sonraki videomuzda hemen paylaşacağım dostlarım. Leyla ile Bahar'ın portakal yeme sahnesini 10 saniye zoomlu bir şekilde izledik. Eskiden Çukur'da portakalı yiyen ölüyordu. Ama o zaman Çukur senaristi Gökhan Orzum'un çıkarmış olduğu bir detaydı portakal olayı. 3 kuruşun senaristi farklı olduğundan portakalın biraz daha farklı işlemesi bekleniyor. Yani yenildiğinde ölmek değil de zarar göreceği, kaçırılacağı anlamına gelebilir. Leyla ve Bahar da bunları yaşayacaklardır. Zarar veren kişi ise tabii ki Azade olacaktır. Azade ile ilgili detaya gelirsek, konuşmaları bakışlarından etkilenmesinden anlıyoruz ki kısa bir zaman sonra Efe ile ilişki yaşamaya çalışacak. Son sahnede Efe ve Kartal'ı kaçıran isim ise Korkmaz olacak. Baybars'ın altındaki isimler sıra sıra Kartal Efe ikilisini takipte olup zorlayacaklar. Gelelim Aras Bulut İynemli konusuna. Bütün 3 kuruş gönderilerin altına en az 100'den fazla Aras gelsin yazılıyor. Büyük araştırmalarımız sonucu önemli bilgilere ulaştık. Aras Bulut Atatürk filmi için şu anda hazırlanıyor. Yani bir nevi tarzını değiştiriyor. Film yayınlanmadan önce kendisini 3 kuruşta farklı bir tarzla konuk oyuncu olarak göreceğiz. 3 kuruşa daha uygun olması için Atatürk'e benzetilen tarzından daha da farklı olacak. Yani Atatürk filmi için tarzını değiştirmişken 3 kuruşa da görmediğimiz bir karakterle konuk oyuncu olarak gelecek. Gündemdeki çok sevilen diziler, filmler, yarışmalar hakkındaki önemli gelişmeleri, bilgileri kanalımızda analiz ediyorum. Alt taraftan abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.